Yürü. Yürü. Tut.
Anne.
Ozan, Zeynep gitti ya çocuğum. Gitti Zeynep gitti ya. Ozan ne yapacağız? Böyle bir şey nasıl olabilir çocuğum? Bu bizim başımıza niye geldi Ozan? Zeynep yok şu anda. Çok tehlikeli Ozan.
Anne tamam sakin ol. Tamam anne. Sakin. Bak şimdi kendini toplayıp bana her şeyi anlatmanı istiyorum. Eksiksiz, hiçbir şey atlamadan.
1 milyon.
1 milyon derken?
1 milyon işte yani Zeynep'i geri alabilmek için, kurtarabilmek için o haydutlara 1 milyon vermek zorundayız.
TL mi?
1 milyon yen olsa vereceksin.
Abi ne bileyim birden aklıma geldi. Allah Allah. Beterin beteri var.
Dolar dolar.
Dolar mı?
Polise gidiyoruz hemen. Yürü Mehmet. Anne sen de benimle geliyorsun.
Ay yok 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 asla, ay, sakın polise gitmek yok dediler.
Yürü.
Yoksa kızınızı kimsesizler mezarlığında bulursunuz dediler. Yani biz bu parayı bulmak zorundayız.
Anne saçmalama Allah aşkına ya. Biz kendi başımıza bu adamlarla nasıl başa çıkacağız? Yürü karakola gidiyoruz, yürü.
Ay Ozan'cığım ya sen hiç mi film seyretmedin çocuğum? Hiç mi film seyretmedin yavrum?
Ne diyorsun anne ya?
Ya bak <laughs> şimdi hatırladım. Bir film vardı hani. Hatta şarkısı da vardı. Sibel Egemen söylüyordu hani. Neyse bak sen hatırlar gibi oldun bak.
Ha evet. Ha, delirdi kadın.
Neyse bir kadının kocası kaçırılıyordu. Kadın da şey yapıyordu yani polise gidiyordu ama yapılmaması. Ya, polise gidiyor ama sonradan ne oluyor? Adam ölüyordu.
Anne! Anne.
Ah, bak şimdi aklıma benim iyi bir fikir geldi ama çok iyi.
Şiir mi geldi? Acaba bu sefer ne geldi?
Ya, hayır, hayır dur Ozan'cığım dur. Bak senin bir tane Tarık amcan vardı, emekli komiser. Hatta ya seni düğününde ya ama ne düğünü canım, sünnet düğününde hani tam altın takmıştı sana. Ben onu arayayım, bence o bir çaresini bulabilir. Bir dakika.
Tarık amca kim ya?
Alo, Tarık'cığım ben Aliye. Aliye Ekinsoy. Hı. Evet benim sana çok önemli bir şey danışmam lazım ama. Ay, tabii canım çok acil. Hemen yani. Hemen gelirsen sevinirim evet. Hı hı. Peki adresi vereyim o zaman.
Buyur küçük hanım. Seni rahat ettirmem emredildi. Buyur.
Öyleyse bırak beni lütfen. Bırak da gideyim lütfen.
İşte o mümkün değil.
Ya bırak beni. Bırak. Bırak beni. Bırak. Bırak.
Efendim? Buyurun. Merak etmeyin, her şey yolunda. Merak etmeyin. Hı hı. Hı hı. Evet, ben de öyle istiyorum zaten. Çok uzamasın istiyorum. Tabii tabii. Hı hı.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Gözünüz arkada. Lan! Saat! Koşsanız oğlum! Sokun içeri. Eve sokun. Yürü.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.